Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız? Allah razı olsun. Allah daha iyisin inşallah. Yeter inşallah. Allah'ın izniyle en güçlü bir şekilde olacak.
Allah hakkınızda hayırlısını Hoş geldin.
Allah razı olsun. Böyle dua edelim.
Başım gözüm üstüne. Hoş geldin.
Allah razı olsun. İnşallah da yapacak.
Ne yersiniz, ne yersiniz?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bana biraz bir şeyler hurmalar var.
Allah
Bana biraz hurma alayım ya. Sahipsiz memlekete hoş geldin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok şükür Allah razı olsun.
Takip ediyoruz size.
Allah.
Sosyal medyadan. Görüyoruz yani çalışmanızı falan takip ediyoruz.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Allah razı olsun. Çok şükür şimdi idare ediyoruz. İdare ediyoruz. Uğraşıyor bu işte.
Yapım rast gelsin.
Allah razı olsun.
Dedim valla biz de başta çalışırken.
Böyle de. Ya dedim böyle. Sonra döndük dolaştık.
Yiyen versin, suyan versin, çocuk giderlerine versin, okul malzemelerine versin. Hangisine bir asgari ücretle bir aile nasıl geçinecek? Emniyet Müdürümüzden ben gene bir görüşürüm. Adresi falan tam alın. Artık kardeşim.
Başkanımız Halil Aslan baş tacıdır.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok şükür Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkürler. Görüşürüz. Allah razı olsun.
Çay içireyim, şeyler içireyim, yemek zamanı.
Görüşürüz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Oldu başım üstüne gel.
Allah razı olsun. Tamam. Bu geçenlerde haberlere falan çıktırmıştı zaten.
Evet, üç, son üç gün içinde oldu.
Evet. üç dört gün içinde.
Bizi ücretsiz izne gönderdiler.
Evet. Sağ olasınız. Nasıl iyisiniz?
Allah hayırlı uğurlu olsun. Allah rast getirin. Çok şükür mübarek olsun.
Allah daha iyi etsin inşallah. Anavatan Partisi'ni tekrar inşallah canlandırmaya çalışıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Böyle Türkiye çünkü ve Şanlıurfa'mıza böyle bir
İnşallah. Biraz
Allah razı olsun. İyidir. Allah razı olsun. Sağ olasın. Size iyisiniz. Çok şükür. Ederim abi. Allah razı olsun. Teşekkürler. Allah razı olsun. Teşekkürler. Kolay gelsin abi. Sağ olun. İnşallah. İnşallah. Görüşürüz abi. Kolay gelsin.
çıkaramadık.
Anavatan İl Başkanı.
Anavatan Başkanımız.
Eyvallah. Bekleriz çeşmeyi. İnşallah. İnşallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olasın.
Tıngırdı, tıngırdı, tıngırdı. Yani bu çift kenara kalacak değil. Evet.
Selamünaleyküm abi. Nasıl iyisiniz abi? Elhamdülillah. Çok şükür. Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi.
Nasıl iyisiniz? Allah daha iyisin. Çok şükür. İyisiniz. Allah daha iyisin. Biz çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İnşallah.
Sağ olasın. Başka zaman.
Allah razı olsun.
Bir sıkıntılı. Üreten sıkıntılı, alan sıkıntılı, yapan sıkıntılı, herkes sıkıntılı. iki bin ikide ne yaptı?
İnşallah iyi olur. Yani dua edin iyi olması için.
Genellere çok teşekkür ederiz. Var olsunlar, sağ olsunlar. Bizi saydılar, buraya uğradılar. Beraber bir istişarelerde bulunduk. Memleketin, esnafımızın sorunlarıyla beraber görüş alışverişi yaptık. Allah razı olsun.
Evet, bugün e, Sayın Halil e, Göncü Başkanımızı ziyaret ettik. Buradaki esnaflarla ilgili e, şerede bulunduk. Başkanımızla yaptığımız alışverişleri inşallah e, bizler ve teşkilatımızla Ankara'daki genel başkanımızla e, görüşeceklerimiz, büyüklerimiz de inşallah en kısa zamanda sıkıntıları varmış. İnşallah o sıkıntılar en kısa zamanda giderilecektir. Her zaman e, bizde durmak yok. Sürekli esnaflarımızın yanında, vatandaşlarımızın yanındayız. Gezintilerimiz devam edecek. Başkanımız bizi ağırladığı için, e, bizi kabul ettiği şahsım ve yönetimin adına başkanımıza teşekkürler.
Ben teşekkür